Herkese merhaba arkadaşlar, Vezir Bey kanalına hoş geldiniz, sefa getirdiniz. 19. sezonda ilk sızdırılan video geldi arkadaşlar. Videoyu izlemedim, sizle beraber izleyeceğim. Sızdırılan 4-5 tane şey varmış, sandıklar belliymiş galiba, yükseltilebilir silahlar varmış. Royal Pass ile ilgili de bir şeyler belliymiş çünkü videoyu izlemedim, beraber izlemek istiyorum. Her videoda olduğu gibi Royal Pass videonun hepsinin olduğu, bunda da 10 kişi Royal Pass çekilişimiz var. Kanala abone olup bu videoyu like atıp güzel bir yorum attığınız zaman otomatik katılmış oluyorsunuz. Ve 19. sezonda, önümüzdeki sezonda yani neler geleceği herkesi göreceğiz. Lobimiz bu şekilde olacakmış arkadaşlar 19. sezonda. Oyun lobimiz bu şekilde olacak. Arkaya araba desenini koyabiliyoruz. O önemli bir şeymiş bu arada. Şöyle birazcık sesini kısacağım. Lobimiz bu şekilde olacak. Büyük ihtimalle bu King Kong'la alakalı olabilir arkadaşlar. Helikopter var çünkü arkada gördüğünüz gibi. Lobi dışında değişiklikler büyük ihtimalle çok fazla vardır. 18. sezonda da değişmişti. Buradan ne gösterecek bize? Ha, lobi burada. Tamam, okey. Titan Term. Ha bak, Titan. Titan da bu Godzilla filmindeki yaratıkların ismi Titan deniyordu. Oy, yükseltilebilir AVM. Godzilla AVM'nin öldürme mesajı bu şekilde olacakmış arkadaşlar. Ben kendi AVM'mi yükselttiğim için çok üzüldüm vallahi bunu gördükten sonra. Bu da yükseltilebilir yeni SKS'nin emojisi. Gördüğünüz gibi orada böcek var ve hareket ediyor. Normalde böyle bu şeyler bulmak zor. İki tane yükseltilebilir silahımız çıktı. Ben Royal Pass'te neler var onları merak ediyorum. Yani yeni M16 deseni. Yok. Yani bu son iki M16'dan sonra bence çok kötü. Gerçekten çok kötü. Vasat bir M16 olmuş. Belki bilmiyorum, görünüşü inanılmaz güzel falan olabilir. Bizon var. Bizon da bu şekilde olacakmış, yükseltilebilir. Öldürme mesajı bu şekilde. Ha, bilmiyorum. Bizonum yoktu. Bizon almayı düşünüyorum. AVM'yi de alacağız gibi duruyor ama yükselttik diğerini ya. Bilmiyorum bakalım olacak. Godzilla'da arkadaşlar. Bunlarda da Kong'la Godzilla'nın petleri geliyor. Aynı şu anda kuş gibi. Bu şekilde petleri geliyor oyuna. Petleri normal satın alabileceğiz. Büyük ihtimalle etkinlik de gelebilir. Çünkü kuşta etkinlik vardı. Bedavaya alanlar olmuştu kuşu. Bunda da büyük ihtimalle etkinlik olabilir. Yanımızda yerde gezecek haritada. Kuş nasıl yanımızda uçuyorsa bunlar da yanımızda yerde gezecekler. Ekstra bir özellikleri olur mu olmaz mı bilmiyorum. Büyük ihtimalle olmaz. Ama hareketleri falan çok tatlı ve böyle oyuncak gibi yapmışlar. Bir de Kong gelecek dediler. Bir de Kong'a bakalım. Bu çok oyuncak gibi olmuş. Böyle Godzilla'nın böyle küçüğünü yapsa da daha tatlı olabilirdi bence. Bunda ne yapıyor acaba böyle ya? Yerin altına giriyor. Bunlar daha beta'da olduğu için tam belli değil arkadaşlar. O yüzden sıkıntı böyle çoğu şeyler. Ama ben size belli olduğu gibi bildiğiniz gibi çekiyorum. Çünkü çok fazla insan yanlış bilgi paylaşmaya başladı. 15. işte 19. sezonla ilgili işte yok Royal Pass şöyle böyle diye hepsi yalan arkadaşlar. Belli olmadı. Olduğu zaman ben paylaşırım zaten. Bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın efendim. Bu aralar YouTube'da bir algoritma sıkıntısı yaşıyorum. Bol bol yorum atarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden destek olanlara çok teşekkür ederim. Bunlar baya baya güzel. Hoşuma gittiler. Oğlum dansları falan da çok güzel ya.
Ben normalde pet kullanmıyorum oyunda ama bunu alırım büyük ihtimalle ya. Oğlum çok tatlı baksana. Ya oyun içerisinde çok fazla işe yaramayacaktır büyük ihtimal. Yanında gezecek. Çok fazla dikkat dağıtacak ama o sıkıntı işte. Çünkü mesela kuş bile bazı yerlerde siz görünmediğiniz zaman kuş görünebiliyor. O gerçekten çok büyük bir sıkıntı. Bu da böyle mesela binanın duvarda saklanıyorsun. Duvardan dışarı falan çıkar kesin yani bug'tan dolayı. O yüzden pek kullanışlı bir şey gibi durmuyor arkadaşlar. Başka bir emojisi var mı? Şöyle bir bakalım. Tamam, bu artık bu kadar herhalde. Şöyle. Ha, bu da ikincisi aga. Oo, Kong çok tatlıymış lan. Ama rengi böyle değil ki Kong'un ya. Bunlarda bir renk değişikliği falan yapılabilir arkadaşlar. Çünkü oyuncak gibi yapmışlar ikisinde. Oğlum kollara bak boyunda. Oğlum bu daha sert lan. Vallahi Godzilla böyle yumuşak yumuşak minnoş minnoş bir şey. Bu biraz daha sert yapmışlar. Oo, bu bayağı hırçın ya. Abi sakin, ne yapıyorsun? Tamam tamam, sakin sakin. Oo. Bunlar da herhalde bu sandık açtığımız zaman mı çıkıyor? Çünkü ben pet hiç kullanmadım. Şunların herhalde hareketler oluyor bunlar. Bunları da arkadaşlar yazın, ben bilmiyorum çünkü hiç pet kullanmadım oyunda. Bunlar emoji mi oluyor, işte dans mı oluyor, ne oluyor, biz mi kullanıyoruz, kendi mi hayvan kullanıyor bilmiyorum onları. Kong'un çok fazla şeyi yok galiba anladığım kadarıyla. Godzilla'nınki bayağı uzundu çünkü. Bunlar da zaten görünüşten çıkıyor. Şöyle bakalım başka bir hareketi var mı? Bu hareketi demin de gördük zaten. Ya şöyle bir emojisi var. Ne bileyim, bu genel olarak sıkıcı gibi geldi. Şöyle bir devam edelim. Tamam. Aa, oha, omzuna çıkıyor. Yo. Oğlum o ne öyle sırt çantası gibi oluyor? Bak sırtına çıkıyor. Sırtına tutunuyor galiba. Veya farklı bir şey yapıyor. Tam ne yaptığını çözemedim şu anda. Sırtına falan çıkıyor çünkü. Kong yapacak mı aynı olayı? Bu arada elindeki silah da... Bu hangi silah ya? G36C'ye benziyor ama uzatılmış şarjı var. Sezon 19'da gelecek Royal Pass sandıkları belli olmuş arkadaşlar. Bakalım neler geliyor. Oha bu... What? Bunlar gel... Oha bunlar ne oğlum? Bir saniye. Bunlarda sıkıntı olabilir arkadaşlar. Şu araba deseni geri geliyorsa ben bunu net alırım. Alamamıştım. Dragon set geliyor. Dragon maskesi. Oha!
Bak Custom RP Crate. İlk RP sandığının içerisinde olacak şeyler arkadaşlar. Dragon set geliyormuş. Bu set gerçekten çok güzeldi ya. Dragon Hunter seti. Büyük ihtimalle bunlar şeyden dolayı geliyor arkadaşlar. İşte yani Godzilla geliyor, King Kong geliyor ya. O yüzden büyük ihtimalle getiriyor olabilirler. Bunları yine tekrar geri getiriyorlar. 2 sezon önce mi ne geri gelmişti bunlar ya? Tekrar aynı şeyleri geri getirmeleri çok saçma abi. Şu birinci sezon şeyleri, birinci yıl şeyleri, bu araba bu arada inanılmaz iyi. Bu da galiba 10'da mı 11'de mi ne gelmişti bu araba. Geri gelmişti tekrardan. Bu da yeni gelmişti. Bu Kar 98 gelmemişti. 8. sezon 8. sezon eşyaları geri geliyor. Burada sevdiğim çok fazla bir şey yok benim. 8. sezondan. Aranızda sevenler, daha önceki sezonlarda alamayanlar mutlaka vardır arkadaşlar. Royal Pass videosu büyük ihtimalle bir hafta içerisinde belli olur. Yani işte 90 level kıyafeti, işte 60 level kıyafeti, silah milah hepsi büyük ihtimalle bir hafta içerisinde tahminimce belli olur arkadaşlar. Bakalım bu video neler belli oldu. Belki bu videoda belli olmuş bir şey vardı. Emin değilim çünkü. İzlemedim videoyu daha önce. Bunlar da eski buggy desenleri, eski Toros desenleri. 8. sezon Uaz'ı geri geliyor galiba. Genel olarak anladığım kadarıyla 8. sezon teması geri geliyor arkadaşlar. Yanına da iki tane kırmızı öğe eklemişler. Dragon setiyle Dragon Hunter setiydi galiba. Evet, bunlar hep 8. sezon eşyaları. Abi eski sezonda artık o kadar dikkat çekmiyor ya. Bu kadar çok sade kalıyor çünkü yeni sezon eşyalarının yanında. Şöyle bakalım başka neler var. Şu bir ara eski Miyavsu kıyafeti. Evet. Eskiden kızlar paso bunu giyiyorlardı. Abi bunu daha yeni geri getirdiler ya. Geçen sezonda geri gelmişti 9'da 11. Oha, 13. sezonu geri getiriyorlar. Oğlum bunun üzerinden geçeli 13. Oha, 5 sezon oldu mu bu kıyafetin üzerinden geçeli ya? Abi çok yakını geri getirmişler. Daha 5 sezon öncesi niye geri getiriyorsunuz ki şimdiden? Çanta tatlıymış. Bu çantayı ben daha ilk kez gördüm oyunda. Böyle bir çanta var mıydı ya? Ha, şunun seti herhalde. 11. sezon şeyi M4'ü. 11. sezon çantası. 13. sezon kaskı. Abi karışık getiriyorlar bak. Eskiden sadece 8 ve 8. sezondaki geliyordu. Şu anda 11'den 13'ten 8. sezon 9. sezon karışık geliyor çantaya. İlginç. Bu sezon da böyle yaptılar. Bunu da Royal Pass'ten vermiyordu. Royal Pass sandıklarından çıkıyordu. Evet, hatırladım o şeyle birlikte. Abi ne bileyim ya. Yani yoktur herhalde o Royal Pass. Bunları isteyecek bir adam var mıdır bilmiyorum. Emin değilim tam olarak. Hani aa bak bunu kesin almam gerekiyor. O Dragon setleri çok güzel. Hani <clears throat> büyük ihtimalle herkes ona basar. Onun haricinde buralarda hani abi bunu almam lazım, Royal Pass puanı kasmam gerekecek bir eşya göremedim işlerinde. Başka güzel bir şey var mı? Yok. 13, 11, Ve 9. sezon geri geliyor gibi duruyor arkadaşlar. Ne bileyim. Arkadaşlar bu arada Royal Pass kıyafetini belli oldu. 19. sezonda gelecek Royal Pass kıyafeti 100 level'daki gelecek. General Beetle set, yani böyle general böcek seti gibi bir şey. Bilmiyorum ne kadar güzel olacak. En azından ismi belli oldu. Temasını da anlamış olduk. Böcekli falan bir teması olacak. SKS'nin de bir böcekli teması vardı bildiğiniz üzere. Ama buradaki 100 level 19. sezon 100 RP kıyafetin ismi General Böcek seti olacakmış arkadaşlar. Haberiniz olsun. Teması da artık kafanızda canlanır. Böyle çiçekli böcekli bir sezon büyük ihtimalle bizi bekliyor. Benim çok fazla açıkçası hoşuma gitmedi Royal Pass sandıkları. İkisini de gördük. Bir ilkindeki şu kıyafetler hoşuma gitti. Neredeydi onlar? Şu iki kıyafetin geri gelmesi hoşuma gitti. Gerçekten güzel kıyafetler. Ama büyük ihtimalle herkes bu birinci sandığı alacaktır. İkinci sandığı hiç kimse bulaşmaz diye tahmin ediyorum. Efendim izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.